Var ama en büyük zorluğu duygusal zorluk zaten. İşte insan hayatına endişeler giriyor.
Aa, <laughs>
Kendine evet.
Çalışmak kalıyor.
evet. Aa, endişeler giriyor.
<laughs> Ondan sonra ayrı kalıyorsun. Bazen bu uzun süreler olabiliyor. İşte geç saatlere kadar göremiyorsun, sabah göremiyorsun, akşam göremiyorsun. Dolayısıyla kolay değil ama bu çalışmasan da kolay değil.
Evet.
Çalışıyor olmanın da bilmiyorum, çocuk zaten başlı başına. Çocuğun olduktan sonra ölmek daha zor.
Çok zor.
Çok
Tabii tabii.
Çok zor.
zor ölmek. <laughs> Yani sanki diğer türlü çok kolay ama yani olduktan sonra çok zor.
<laughs> Ya evet. Hayır, daha zor bu. Şey çok güzel değil miydi?
Kesinlikle.
Sette üçümüzün de çocuklarının takılıyor
Ay
Kreş.
olması, kreş mükemmeldi.
muhteşemdi. Muhteşemdi.
Onlar için de çok güzeldi
Muhteşemdi.
Hepsi.
Hepimiz birbirimizi belki de dostluğumuzun ilk adımları oradan da hani köklenip atılmış olabilir bence.
bence. Olabilir.
En büyük korkun ne? Bunun geçmiş hayatlardan gelen bir korku olduğunu düşünüyor musun?
Ya ben karmaya inanır mısın? Sana göre karma sistemi nasıl çalışıyor? Ben inanıyorum. Kusursuza yakın çalışıyor.
Yani karma sistemi yaptığın bir eylemin, hareketin aslında sonucunu her zaman alıyor olman. Değil mi?
Ektiğini biçersin.
Aynen, ektiğini biçersin. Bizim çok güzel atasözümüz.
Evet.
Aslında biz bunu <laughs> aynen daha karma hayatımıza girmeden bu atasözüyle ektiğini biçersin.
<laughs> Girmeden biliyorduk, evet.
Aynen öyle. Ben de inanıyorum.
Ben de inanıyorum. Karmaya inanmayan, yani aklı fikri yerinde olan insan bence inanıyordur. Çünkü ya da benim hayatımda öyle. Neyi büyük söylediysem ya da neden hani böyle eleştirdiysem ya da yanlış bir şeyi yaptıysam falan direkt
Tabii derler kınama başını diye.
Direkt.
hepsini yaşıyorum ben.
Aynen.
Vallahi yaşıyorum.
Dr. Gary Chapman'ın 1992'de The Five Love Languages. Buna göre sen sevgini nasıl ifade ediyorsun?
Size küçük hediyeler